Minişler Temizlik Ekibi. Merhaba sayın seyirciler. Bugün temizlik ekibinin yepyeni daha yepyeni bir bölümü ile karşınızdayız. Bugün evimizi temizleyeceğiniz kişi gördüğünüz gibi Kabuk Bey. Kabuk Bey seksen iki yaşında ve şu ana kadar hiçbir şekilde bu kadar dağınık bir eve sahip olmadığını bizlere söylüyor. Bu yüzden bizim yardımımızı istedi. Biz de Kabuk Bey'e elimizden geldiğince yardım etmeye çalışacağız. Merhaba çocuklar, benim adım Kabuk. Gördüğünüz gibi bu da benim dağınık evim. Bu ev ne ara böyle bir hale geldi bilmiyorum. Artık kabuğuma da kramp girip duruyor. Hiçbir şekilde evimi toplayamıyorum. Sürekli uyuyorum. Uyuyunca da bu ev böyle kalıyor. Ve yerine bakteriler oluşuyor. Hiçbir şekilde evimi de süpüremiyorum. Bu yüzden bugün Hardal ve e, şeyin e, onun adı neydi? Gaga Gaga. Heh, Gaga Hanım'dan yardım istedim. Umarım bana yardım ederler. Gördüğünüz gibi Kabuk Bey çok perişan görünüyor. Ve zaten bu perişanlığını da anlayabiliyoruz. Gördüğünüz gibi evde her şey mevcut. Şapkasından tutun kitabına, kitabından tutun tozlu raflardaki bakterilere kadar her şey var. Bu evi temizlemek imkansız gibi duruyor değil mi? Ama eğer Hardal ve Gaga bu işe dahil olursa çok kolay bir şekilde ev temizlenebilir. Çok teşekkür ederim. Ama bir ricam var. Ee, ben bu evi temizlerken acaba benim atmak istemediğim eşyalar da var. Onları bana soracaklar mı yoksa beni direkt evden çıkaracaklar mı? <laughs> Arkadaşlar galiba Kabuk Bey hiç temizlik ekibinin programlarını izlememiş. Çünkü biz asla ev sahibini evden çıkartıp öyle kafamıza göre eşyaları atmayız. Mutlaka ev sahibine de sorarız. Evet arkadaşlar, şimdi Gaga ve Hardal Hanım geliyor. Eğer programımızı daha önce izlemediyseniz bunların Hardal ve Gaga olduğunu bilmelisiniz. Oo, bugün işimiz zor gerçekten, öyle değil mi? Evet, bu ev amma da dağınıkmış. O zaman ne duruyoruz? Hadi başlayalım. Evet, öncelikle görüyorum ki Kabuk Bey, buraların hiçbir şekilde tozu alınmamış ve gördüğünüz gibi şu fırınlar falan çok tozlu. E ne yapayım evladım? Gücüm yetmiyor ki. Merak etmeyin Kabuk Bey, biz yardım edeceğiz. Önce gelin şuradan başlayalım.
Zaten sadece iki kişi olarak geldiğimize bakmayın. Dışarıda çok büyük bir ekibimiz var. Evet, onlar da bir sürü poşet getirdiler. Yani bu eşyaları öylesine dışarı çıkartıyorsunuz falan demenize hiç gerek yok. Poşetlere koyacağız. Şimdi Kabuk Bey, öncelikle bu şapkaları acaba atabilir miyiz? Çünkü galiba bu Cadılar Bayramı kostümü gibi duruyor yani bu şapkalar. Gördüğünüz gibi birden fazla var. Bir tane muzlu var, bir tane karpuzlu var. Bir tane de gördüğünüz gibi kirazlı ya da vişneli bir tane şapka var. Öncelikle bunları biz atmak istiyoruz ve çünkü yani Cadılar Bayramı kostümü gibi duruyor ve günlük hayatta sizin de giyebileceğinizi zannetmiyorum. Ama eğer torunlarınız varsa tabii ki de onlara hediye edebilirsiniz ama sizde durması biraz saçma değil mi? Evladım, onların bende çok büyük bir anısı var. Ben küçükken Cadılar Bayramı'nda hep onları giyerdim. E artık bir torununuza verebilirsiniz değil mi? Yani olabilir çocuğum, tamam. Onları dışarı kaldırabilirsiniz, kabul ediyorum. Ama lütfen şu karpuzlu olan bende dursun. Çünkü bunu o kadar çok giyerdim ki ben Cadılar Bayramı kostümünde küçükken. Lütfen o bende kalsın. Tamam, onun sizde kalmasında herhangi bir sakınca yok ama bunları götürmeliyiz. Ya da torununuza verebilirsiniz. Bu yüzden bunları şimdilik dışarı çıkartalım. Gelin arkadaşlar. Aslında da güzel kostümlermiş ha. Şunu da düzeltelim. Tamamdır. Attık efendim. Teşekkür ederim. Evet, sırada ne var? Şimdi gördüğünüz gibi burada da bir şapka, bir havlu gibi bir şey ve bir tane oyuncak bebek var. Öncelikle bu oyuncak bebeğin sizde ne işi var acaba? Ben onu küçükken kız kardeşimle çok oynardım. Ama şimdi benim kız kardeşim öldü. Onu da kimseye vermek istemiyorum. Anı olarak saklıyorum. Çok üzülüyorum. Lütfen onu atmayın. Ama beyefendi, bu oyuncak bebeğin sizde durması sizce de biraz saçma değil mi? Hem zaten kız kardeşinizin daha bu evde bir sürü anısı vardır. Yani bunun gibi hani şeyleri tutmayalım evde. Bilmiyorum ama galiba onu da atabilirsiniz. Bunu ne kadar büyük bir hüzünle söylüyorsam da galiba atmanızı kabul ediyorum. Bize karşı çok dayanıklı olduğunuz için teşekkür ederiz. Çünkü böyle birçok kişiyle karşılaştık. Peki bu şapkayı atmak istiyor musunuz? Ama bunu atmanıza pek de gerek yok. Belki güneşte bu şekilde takabilirsiniz kafanıza.
Ee, o da atılabilir yani. Benim aslında birçok şapkam var. O nereden geldi bilmiyorum. Tamam, o zaman bunu da atalım. Bu havluyu bazen ihtiyacım olabiliyor ama çok kirlenmiş. O zaman onu da bir dahaki bölümümüzde yıkayalım, olur mu? Yok, yıkamanıza gerek yok. Ben yıkayabilirim. Teşekkürler. Tamam arkadaşlar, o zaman bunlar da gidiyor dışarı. Evet, o zaman bunları da dışarı götürelim. Tamam, şöyle şu tarafa koysam yeterli. Aa, gitsene. Teşekkürler. Ben de şunu şuraya koyayım. Ee, evet. Ee, Kabuk Bey, şimdi sırada bu üç eşyadan yine var. Gördüğünüz gibi burada böyle hasır bir şapka var. Bu şekilde kafanıza takabiliyorsunuz. Bunu atmak istiyor musunuz? Ee, hayır, bu şapka benim eşimin. Eğer atarsam bana herhalde çok kızar. Tamam, o zaman bu şimdilik durabilir. Peki bu dürbünü ne yapıyorsunuz? Ben gençlik yıllarımda o dürbünle Ay'ı, Satürn'ü, Jüpiter'i ve çeşitli gezegenleri incelemeyi çok severdim. Ama şimdi galiba pek de bir işlevi yok. Oldukça tozlandı ve mercekleri de kırıldı. Bu yüzden artık o da çöpe gidebilir. Tamam, o zaman bu da dışarıya gitmeye layık. Peki bu kitabı ne yapıyorsunuz? Galiba bu kitap da açılıyor ve kapanmıyor ama telefon santrali diye bir kitap gördüğünüz gibi. Ve bu şekilde bilgili bir kitap. Peki bu kitabı okudunuz mu? O kitabı torunlarıma vermeyi planlamıştım. Ama torunlarım kitap okumak yerine genellikle televizyon, telefon ve tablet izliyor. Bu yüzden bu kitabı onlara versem de herhangi bir yararı olmayacak, okumayacaklar. Zaten pek de önemli bir kitap değildi. Ayrıca çok da tozlandı ve birkaç sayfası yırtıldı. Bu yüzden bu kitabı da artık atabiliriz. Tamamdır. O zaman bayağı bir gitti. Evet. Bayağı bir gitti. Sizin evden atmak istemediğiniz malzemeleri odanıza kaldırdık. Çok teşekkür ederim. Şimdi çok küçük bir bölüm kaldı dediğiniz gibi. Evet. Şu dondurmayı en iyisi biz buzdolabına koyalım. Yoksa burada eriyip gider. Galiba bugün yemek için çıkardınız. Evet, bugün torunlarım geliyordu onlara yedireyim diye. Ama şimdi bu sürprizi görünce çok şaşıracaklar. Çünkü onlar benim dağınık evimi çok seviyormuş gibi gözükseler de aslında hiç sevmezlerdi. Tabii canım, dağınık bir evi kim sever ki? Tamam, o zaman bunu buzdolabına koyalım. Olamaz, buzdolabının önünde kocaman bir engel var gibi gözüküyor. Aa, buzdolabının devrildiğini ve bu masayı hiç hesaba katmadım, üzgünüm. Sorun değil, sonuçta bunu da halledecektik.
Şimdi şu masaya bir bakıyorum da bu masanın iki tane çekmecesi yok. Oldukça tozlanmış ve sanki tozu hiç alınamayacakmış gibi gözüküyor. Ve çok eski bir masa. Bu masa kaç yılından itibaren var? Bu masa bin dokuz yüz yetmişlerden beri var. Vay canına. Peki bu masayla hiç çalışıyor musunuz? Ya da bu mutfağın içinde bu masanın ne işi var? Bilmiyorum. Hem hatıra kalmasını istemiştim hem de güzel ahşaptandı ve kaliteliydi. Ama şimdi çoğu malzemesi eksik ve oldukça dediğiniz gibi kirli ve tozlu. Yani bunu temizlemek sizin zamanınızı alabilir. Bu yüzden bunun da dışarı gitmesini talep ederim. Teşekkür ederiz. O zaman gelin bakalım, şimdi büyük ekibimize bunu vermeye gidiyoruz. Ih, oldukça ağırmış. Ih. Aa, bekleyin, o sandalyenin, ay sandalye diyorum. O masanın bir tane sandalyesi de var. Bunu da alın. Teşekkür ederiz. Siz kendinizi yormayın, bunu da alalım. Evet, birinci engelimizi aştık. Peki ikinci engelimiz nedir? Buzdolabını kaldırmalıyız. Buzdolabı nasıl düştü ben de bilmiyorum. Ama oradaki eşyalar yüzünden bir türlü kaldıracak fırsat bulamadım. Evime ekip çağırmak istedim. Ama bu evimin dağınıklığını görürlerse utanırım diye düşündüm ve ekip de çağıramadım. Bu yüzden buzdolabım hep o şekilde devrik kaldı. Peki yemeklerinizi nasıl yediniz ya da yiyeceklerinizi nasıl sakladınız? Zaten daha iki gün önce oldu bu olay. E, o zaman daha çok geçmeden bu buzdolabını da kaldıralım değil mi? Oh, kaldırdık. Tamam, buzdolabını da içine koyalım o zaman. Bu şekilde açalım. Çok teşekkür ederim yavrum. Şimdi de sıra bunlarda. Oo, ne ara bitirdik ya? Sadece evi büyük bir süpürmek kaldı. O çanta eşimin çantası. Bu yüzden onu da kenara kaldıralım. Peki bu kutular neyin nesi acaba? Bu kutular da benim tatlış torunlarımdan gelmişti. İçinde ne olduğunu çoktan gördüm ama bu kutuları da saklamak istedim. Çünkü gerçekten bende bir anı olmasını ve hatıra olmasını istedim. Şu ana kadar elimde hiç torunlarımın herhangi bir eşyası yok. Yani onlardan kalan bir hatıra ya da anı yok. Sadece bunlar var. Ama efendim bunlar da bir süre sonra aynı tozlanan o masa ya da o tozlanan kitaplar gibi bunlar da tozlanacak. Onun yerine bunları daha böyle çocuklara falan verseniz ya da atsanız çok daha iyi. Yoksa bunlar da emin olun büyük bir kirlilik oluşturacaktır. Evet, bunları da atalım. Aa, o zaman görüşürüz kutucuklar. Size de dışarı yolluyoruz. <laughs> Ben yolladım bile.
Tamam, evi süpürmeden önce bir şeyler daha var galiba. Öncelikle neden iki fırınınız var? Ben şu konuya gelmek istiyorum öncelikle. Bu siyah fırının hiçbir şekilde çalışmıyor ve çalıştıramadık. Ayrıca buraya dediğim gibi ev o kadar dağınıktı ki utancımdan ekip de çağıramadım. Bu yüzden artık bu fırında atılmaya değer ama çok, gerçekten çok ağır bir fırın ve çok tozlu. Nasıl taşıyacaksınız? Merak etmeyin, biz taşırız. Gel bakalım Gaga. Aa, düştüm. Ee, evet, gerçekten de çalışmıyor gibi gözüküyor. Ay, çok heyecanlandım. Eşime de büyük bir sürpriz yapacağım, bir de torunlarıma. Şimdi efendim, öncelikle şunu söylemek istiyorum. Galiba bu yorgan sizin herhangi bir evcil hayvanınızın yorganı. Aa evet, küçük bir köpeğim var, onun yorganı. O zaman o kalabilir. Sadece biraz tozlu. Zaten onun da tozunu alacağız. Peki mutfakta bir aynanın ne işi var? O aynayı da benim odama kaldırmam gerek. Zaten benim odam pis değil. Sadece bu mutfak pis. Merak etmeyin, artık mutfağınız da dağınık değil. Sadece tozunu almalıyız. O zaman gelin bu aynayı da koyalım. Oo, bu ayna ağır değilmiş. Artık ev tamamıyla temizlenmiştir. Özellikle mutfağı. Ve bundan sonra Hardal'la Gaga kameranın görünmeyen kısmında bu evi güzelce tozlarını almış ve süpürmüşlerdir. Evet arkadaşlar, bugünkü programımız bu kadardı. Evet, bugün gördüğünüz gibi Kabuk Bey'in evini güzel bir temizlikten geçirdik ve onların torunlarına ve eşlerin eşine de gerçekten büyük bir sürpriz olacak. Evet, gerçekten bu temizlik ekibine ve bu programa teşekkür etmeliyim. Önceki evimde çok mutsuzdum, depresiftim ve canım hiçbir şey yapmak istemiyordu. Fakat şimdi evim temizlenince gerçekten çok mutlu oldum. Özellikle bu ekip sayesinde. Eğer onlar olmasaydı hiçbir şekilde bu evimi temizleyemezdim. Evet, gördüğünüz gibi Kabuk Bey çok memnun kaldı. Eğer siz de eviniz pis ise ve temizlenmek, temizlenmesini istiyorsanız bizi çağırabilirsiniz. Evet, görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bay bay.
Bay bay.
Hoşçakalın. Bir